Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Video başlamadan önce abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi günün sorusunu sorup videoya geçelim. Sizce Fenerbahçe'nin bin dokuz yüz elli dokuz öncesi şampiyonlukları verilmeli mi? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Barcelona yaz aylarında takımını güçlendirmek adına çalışmalarına devam ediyor. Katalan devinin gündemine gelen son isim Bayer Leverkusen'den Florian Wirtz oldu. Marca'nın haberine göre Katalan devi yaz aylarında Wirtz için bir hamle yapmayı planlamakta. Takımıyla iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi bulunan on dokuz yaşındaki oyuncuyla Bayern, Juventus ve Real'in de ilgilendikleri, öte yandan genç yıldızın Katalan devine transfer olmak istediği ifade edildi. Leverkusen'le bu sezon toplam otuz bir maça çıkan Alman oyuncu on gol atarken on dört asist yapmayı başardı. Leicester Çağlar Söyüncü kararını verdi. İngiliz ekibin de önümüzdeki yaz transfer dönemi için finansman oluşturmak adına Söyüncü'nün satılacağı belirtiliyor. Star gazetesinin ada basınından aktardığı habere göre Leicester City Teknik Direktörü Brendan Rodgers önümüzdeki yaz bir orta saha, bir sağ kanat ve bir stoperin transfer edilmesini istemekte. İngiliz devi ise yapılacak transferler için kaynak oluşturmak adına birkaç oyuncuyu satacak. Birçok dünya devinin yakın takibinde olan Çağlar Söyüncü de bu amaçla önümüzdeki yaz satılması planlanan isimlerden. La Liga devlerinden Real, Leicester City'de forma giyen Söyüncü için kesenin ağzını açtı. İspanyol ekibi milli defansı takımına katmak için kırk beş milyon euroyu gözden çıkarmış durumda. Çağlar Söyüncü bu sezon Leicester City formasıyla kırk bir resmi maçın kırkında ilk on birde yer aldı. yirmi beş yaşındaki milli defans bu karşılaşmalarda bir gol atmayı başardı. Arsenal, Napoli, Borussia Dortmund'un da ilgilendiği Armando'nun transferi için devreye giren son kulüp West Ham United oldu. Takımında Antonio dışında net bir forvet bulunmayan West Ham United'da menajer David Moyes, Premier Lig'de ilk altıda kalmaya devam edebilmek için bu bölgeye takviyenin şart olduğunu söyledi. Buna göre transfer çalışmalarına başlayan West Ham bu mevki için en uygun oyuncunun Armando olduğuna karar verdi. Arnavut oyuncunun bonservisi Chelsea'de bulunurken şu anda kulübün içinde bulunduğu sahiplik krizi sebebiyle herhangi bir transfer olması mümkün değil. Ancak kriz çözüldüğü anda şu anda kirada bulunduğu Southampton'da yirmi yaşındaki oyuncuya en iyi oyuncularına verdiği ücreti vererek takımda tutmaya devam etmek niyetinde. Genç oyuncu bu sezon Southampton adına çıktı otuz altı maçta dokuz gol atıp bir de asist yaptı. Monaco'nun yıldız isimlerinden Tchouaméni için transfer yarışı devam etmekte. Uzun süredir Real'in gündeminde yer alan Fransız oyuncu için İngiliz ekiplerinden Liverpool'da devreye girdi. Daily Express'in haberine göre Liverpool, Tchouaméni transferi için görüşmelere başladı. Monaco'nun yirmi iki yaşındaki orta saha oyuncusu için elli milyon sterlinlik bir bedel beklediği ifade ediliyor. iki bin yirmide on sekiz milyon euro bonservis bedeli karşılığında Bordeaux'dan Monaco'ya transfer olan Tchouaméni, bu sezon takımıyla çıktığı toplam kırk altı maçta üç gol atıp iki de asist yapmayı başardı. Son yıllardaki kötü gidişatı Ajax'tan Ten Hag'ın göreve getirilmesiyle sonlandırmak isteyen United, takım anlamında da büyük bir değişime hazırlanmakta. İngiliz devinde durumu merak edilen isimlerden biri de Ronaldo.
Takımın genelinde kapsamlı bir değişim planlansa da Ten Hag'ın Ronaldo'yu takımda tutmak istediği ifade edildi. The Telegraph'ın haberine göre United'ın yeni menajeri kontratının son yılında Ronaldo'yu takımda tutmaya ve onun etrafında bir yapı kurmaya soğuk bakmıyor. Ronaldo'yu takımdan göndermenin Ten Hag tarafından çok akıllıca bulunmadığı ifade edilmekte. Geçirdiği rahatsızlık sonrası futbola Brentford'la yeniden dönen Eriksen için birçok takım devreye girmiş durumda. Premier Lig'den başka ekiplerin de transfer etmek istediği Danimarkalı yıldız takımdan ayrılmayı düşünmüyor. The Telegraph'ın haberine göre Eriksen önümüzdeki sezonda takımında kalmak niyetinde. Eriksen'le uzun süredir Leicester ve Tottenham'ın ilgilendikleri iddia edilmekteydi. The Guardian Barça'nın United'ın ilgilendiği Frenkie de Jong için altmış milyon euroluk bir teklifi kabul etmeye istekli olduğunu, bununla birlikte La Liga devinin birçok oyuncu için tekliflere açık olduğunu öğrendi. Takım ekonomisinin hala dikkatli bir şekilde yönetilmesi gerektiği ve bazı göz kamaştırıcı borçların ortaya çıkmasının ardından yönetim, yazın yapılacak anlaşmaların durumu rahatlatacağının farkında. Bu durum göz önüne alındığında önümüzdeki aylarda Camp Nou'da çok fazla hareketlilik olabilir. Katalan devi iki bin on dokuz yazında Ajax'tan yetmiş beş milyon euro artı on bir milyon euro değerinde bir anlaşmayla De Jong'u takımına kattı ve yıldız oyuncuya yıllık on iki milyon euroluk bir maaş verdi. Hollandalı oyuncunun dört yüz milyon euroluk bir serbest kalma maddesi bulunuyor. Oyuncuyla iki bin yirmi altıya kadar anlaşması bulunan Barça, Hollandalı oyuncu için büyük bir ücret talep edebileceğinin farkında. elli milyon euronun üzerindeki tekliflerin Barça'yı müzakere masasına getireceği, altmış milyon euronun ise geri çevrilmesinin imkansız olacağı anlaşılıyor. Bu durum Ten Hag'ı takımın başına getiren United'ın ilgisini oldukça çekmekte. Ten Hag daha önce Amsterdam'da De Jong'la birlikte çalıştı. United'ın bu yaz transfere büyük bir harcama yapması beklendiği için bu ikilinin Old Trafford'da yeniden bir araya gelme konusunda istekli olduğu söylenmekte. Çok uzun zaman önce De Jong Barça'da dokunulmaz olarak kabul ediliyordu. Ancak kulüpte para sıkıntısı arttıkça bu durum hızla değişti. Xavi'nin yıldızlarla dolu takımını yaklaşık yüzde sekseni için tekliflerin değerlendirileceği artık anlaşılıyor. Camp Nou'da son sözü söyleyen bir kulüp efsanesi De Jong'un performansından veya davaya uzun vadeli potansiyel değerinden memnun değil. Ancak onun tek kullanımlık bir varlık olabileceği kabul edilmekte. Aston Villa Barça'dan Coutinho'yu kalıcı olarak takımına kattığını duyurdu. Sambacı kulübe Ocak ayında kiralık olarak katıldı ve gelişinin ardından Premier Lig'de iz bırakmaya başladı. Aston Villa Sambacı'yı uzun süreli takımda tutmak için Barça'ya ödenen ücreti açıklamadı. Ancak Katalan devi yaptığı açıklamada yirmi milyon euro aldıklarını belirtti. Liverpool'a iki bin on sekiz yılında Brezilyalı oyuncu için yüz otuz milyon dolar ödeyen Barça, anlaşmanın yüzde ellilik bir satış maddesine sahip olduğunu söyledi. Coutinho son aylarda Villa Park'ta on altı Premier Lig maçında yedi gol atarak yeniden canlandı. Oynadığı oyun onu Katar'daki iki bin yirmi iki Dünya Kupası öncesinde Brezilya milli takımı için bile bir alternatif haline getirdi. Aston Villa tarihsel olarak yüksek profilli Barça oyuncuları için bir seçenek olmasa da Coutinho, Steven Gerrard'la güçlü bir ilişkisi olması sebebiyle takıma katıldı.
Sambacı daha önce Premier Lig'de ilk görevinde Liverpool formasıyla iyi bir performans göstererek kalitesini kanıtlamıştı. Brezilyalı oyuncunun henüz yirmi dokuz yaşında olması ve Aston Villa'da sakatlık sorunlarını geride bırakması formunu yeniden en yüksek seviyeye çıkaracağına dair iyi bir izlenim vermekte. Son iki haftada ortaya koyduğu performansla takımın en iyi isimlerinden olan Pulgar için planlar da değişmeye başladı. Devre arasında Fiorentina'dan altı ay için kiralanan Şili oyuncu ilk etapta hayal kırıklığı yaratırken formasını da kaybedip eleştirilerin odağı olmuştu. Yeni Malatya'nın ardından Altay karşılaşmasında da sahaya ilk on birde çıkan Pulgar orta sahada takımı yönlendiren isim haline geldi. Kerem Aktürkoğlu'nun golü öncesinde atağın hazırlayıcısı olan yirmi sekiz yaşındaki oyuncuya yeniden kredi açıldı. İtalyan ekibiyle bir yıl kontratı kalması ve takımın da düşünülmemesi nedeniyle Pulgar bir kez daha transfer pazarında olacak. Sezon sonuna kadar performansı yakından takip edilecek oyuncu etkili olursa Fiorentina'nın kapısı çalınacak. Galatasaray cephesi Şili orta sahanın bonservisi bedelsiz olarak verilirse yıllık ücretini ödemek koşuluyla oyuncuyu takımına katmak niyetinde. Gelecek sezon hazırlıklarını sürdüren Fenerbahçe transferde nokta atışı yapmak niyetinde. Birçok mevki için arayışlarını sürdüren Kanarya kaleci mevkisi için hamlesini yaptı. Kulüp başkanı bir doksan iki boyundaki kalecisini Fenerbahçe'ye önerdi. Kaleci mevkisine takviye yapmak isteyen Fenerbahçe'ye sürpriz bir öneri geldi. Fanatik'in haberine göre ikinci Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden Isparta otuz iki Spor'un başkanı Atakan Yazgan oyuncularını Fenerbahçe'ye önerdi. yirmi altı yaşında ve bir doksan iki boyunda olan Arda bu sezon yirmi sekiz lig maçında görev aldı. on sekiz gol yerken on dört defa da kalesini gole kapadı. Deneyimli kaleci Galatasaray altyapısında başladığı futbolculuk kariyerinde birçok takımda görev aldı. Altay Bayındır'a yedek arayan Fenerbahçe, Kasımpaşa'nın kalecisi Ertuğrul'la da ilgilenmekte. Büyük umutlarla transfer edilen ancak İsmail'in gelmesinden sonra da beklenen patlamayı bir türlü yapamayan Teixeira'ya ülkesinden talip çıktı. Palmeiras'ın istediği Brezilyalı yıldız için dört milyon euro bonservis bedeli belirlendi. Sportif direktör Kazancı, Werder Bremen forması giyen yirmi altı yaşındaki Veljkovic ile Lazio'da oynayan yirmi dokuz yaşındaki Patric için girişimlerine devam etmekte. bir milyon euro civarında bütçe ayrılan iki oyuncudan birine imza attırılması planlanmakta. Kasımpaşa ile Süper Lig'i sallayan Muleka, Beşiktaş'ın transferdeki yeni gözdesi oldu. Kasımpaşa'da kiralık olarak oynayan Kongolu yirmi iki yaşındaki oyuncunun bonservisi Belçika ekibi Standard Liège'de bulunuyor. İstanbul ekibinin üç milyon euroluk satış opsiyonunu kullandıktan sonra siyah beyazlı yöneticiler transfer görüşmelerine başlayacak. Beşiktaş'ın önereceği satış rakamında fiyatı düşürmek için iki futbolcusunu Kasımpaşa'ya göndermesi de ihtimaller dahilinde.